Bakalım şöyle bir ufak bir taktik denemesi yapalım her zamanki gibi. Umarım çıkar. Herkese yeni bir video ile merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yeni gelen e, oyuncuları açmaya çalışacağız. Bildiğiniz üzere Juventus paketi geldi. Juventus paketinden Chiesa var, Vlahovič var ve Kean var. Şimdi biz e, Vlahovič için açmayı deneyeceğiz. Bildiğiniz üzere görüyorsunuz ekranda yüz eFootball parasına sahibim. E, Vlahovič mi yoksa Chiesa mı? Bunu yorumlarda belirtirseniz e, sevinirim. Tabii ben daha sonra da bunu gerçekleştireceğim kutu açılımını. Şimdi Vlahovic'i açmaya bir gidelim hemen. Bakalım Vlahovič bize çıkacak mı? Bunda ise üç hakkımız var ee, ve biz bunu üç ayrı, yani daha doğrusu ya part ikiye kadar yapabilirim ya da part üç yapabilirim. üç ayrı günde yapmayı düşünüyorum. Veya bunu nasıl isterseniz, yani sizlere bırakıyorum. Yorumlarda bunları belirtirseniz sevinirim. Kaç part şeklinde olacak diye. Şimdilik ben part biri çekeceğim. Juventus part bir olaraktan. Bakalım şöyle bir ufak bir taktik denemesi yapalım her zamanki gibi. Umarım çıkar. Şöyle bir üç kere yüz, yüz eFootball parasına bastıktan sonra şöyle anlaşa beş saniye elimiz basılı tutacak. Ve daha sonrasından anlaşa basacağız. Anlaşa bastık. Bakalım bize çıkacak mı Vlahovič? Yani çok iyi bir kartı gözüküyor şu anda. Hadi ver Vlahovic'i. Vlahovič dedik, yok. Bu Alejandro mu? Yok. Danilo. Danilo mu? Aa, Bremer. Stoper oyuncu seksen ikilik. Evet, part birde çıkmadı. Şanssızız bugün. Ee, part iki diye görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Böyle kutu açılımını istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hepinize teşekkürler. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.